Herkese yeni videodan selam bebişler. Az önce göçmenlik ofisine randevum vardı vizemi yenilemek için. Oraya gittim. Hep böyle bir problem çıkacak falan diye şey yapıyorum, geriliyorum. Adresimizi biz taşındığımızda Temmuz'da değiştirdik ve ben online olarak başvurdum hiç buraya gelmeden. Meğersem kabul olmamış ve eğer işte 14 gün içinde bildirmezseniz baktım 5000 dolar gibi düşünün siz bunu. Para ödemek zorundasınız falan. Kadın dedi ki hani olmamış yani kabul olmamış dedi. Red almış falan dedi. Dedim ne, dikkat etmemişim buna. Tamamlandı ama red almış. Yanındakine hiç bakmamışım falan. Sonra işte biraz bekledim bekledim, gitti şefiyle falan konuştu. Dedi ki en azından başvurduğun için bu seferlik kabul edeceğim ama dedi bu sefer bir dahaki sefere falan unutmayın lütfen falan dedi. O kadar gerildim ki her neyse vizemi uzattım bu arada. Eve gideceğiz ama yol biraz uzun, o yüzden öncesinde McDonald's'a bir uğradık. O kadar sağlıklı olmasa da karnımızı doyurmak için şimdi size onu göstereyim. Ardından yemeğimi yiyeyim. Şöyle ben ne aldım? Şangay aldım. O da böyle öğlen menüsü bir şey varmış. Nasıl da onu aldı. Bu arada balon gördük orada. Sonra da buna işte para verip mi alırız <laughs> falan diye. Hayır dedi, sadece alıp gidebilirsiniz diye. Bir tane de balonum var. Etrafta balonla dolaşıyorum. Böyle bir balon. Şimdi yemeğimi yiyeceğim. Siz de izlerken bir şeyler yiyorsanız afiyet olsun. Bu arada hava aşırı yağmurlu birkaç gündür. Bugün de böyle kapalı bir hava hakim. Gördüğünüz gibi size de biraz yolu çekeyim falan dedim. Bir de balonu da burada balonumu aldım. Gideceğiz şimdi.
Yeni bir günden selam bebişler. Bu hafta iş yerine video çekemedim hiç çünkü bayağı yorgundum ve aşırı çok işim vardı. Başka yapacak şeylerim vardı. Çekmeye pek fırsatım olmadı. Çevremde de çok insan vardı. Hem onları da rahatsız etmeyeyim falan dedim. Cumartesi bugün ilk sabaha geldim işte. Dinleniyorum, dersimden önce hazırlıklarımı tamamladım. Böyle değişik bir ruj aldım kırmızı. Bayağıdır kırmızı sürmüyordum. Nasıl, beğendiniz mi? Size göstereyim durun. Şöyle bir şey.
Şöyle bir tık daha koyu böyle. Ama aslında kamerada görünen bir tık daha açık diyebilirim. Dudağım da şu şekilde duruyor. Biraz yanağıma da uyguladım aynı bu şekilde. Böyle bir makyaj yaptım bugün. Saçımı da boyadım bu arada, diplerini tabii ki. <laughs> Böyle bir hazırlık oldu bugün için.
Yeni bir günden selam bebişler. Hansu'yla alışveriş yapmaya çıktık. Alışverişimizi bitirdik. Şu üstünde gördüğünüz tişört de dahil böyle birkaç hip hop tarzında kıyafetler almaya karar verdik şu sıralar. Size eve gidince gösteririm ya da giyince üstünde falan gösteririm. Ardından da çok acıktığımızı fark ettik, bir yere geldik. Normalde ben hep böyle kızartma şeyler falan filan seviyorum. Dedi ki bu sefer sağlıklı bir şeyler yiyelim dedi. O yüzden Vietnam yemeği yemeye geldik. Size gelince göstereceğim. Kendisi lavaboya gitti. Ben de burada bekliyorum. Dedim ki bir açılış yapayım bugünün videosu için. İş yerine falan çekiyorum. Hep dışarıda çekmiyorum. Çünkü çok böyle etrafta çok insan oluyor. Çekmek de istemiyorum. Neyse yemeğimiz geldi. Şimdi onu yiyip geleceğim. Şey diyordum tam. Tam size bir şeyler konuşuyordum. Ardından yemeğimiz geldi. Geçerken görmüşsünüzdür. Şimdi bir nasıl gelince diğer tarafta çekeyim, göstereyim. Ardından yemeğimizi yiyeceğiz. Kendisi de haklı yani. Sağlıklı şeyler falan filan yemiyoruz pek. Hep dışarıda böyle kızartmalı şeyler falan. Asya mutfağı bir tık daha böyle sağlıklı ya, o yüzden iyi olacak bizim için. Şimdi size ne yiyeceğimizi göstereyim. Şimdi ben böyle bir şey aldım. İçinde tavuk olduğunu iddia ediliyor. Herhalde bu tavuktur. Tavuklu böyle bir yiyecek aldım. Sonrasında aldığı da şöyle bir yiyecek. Çekeyim. Yani yanında verilenler benzer. Siz de videoyu izlerken bir şeyler yiyorsanız hepinize afiyet olsun. Bu arada umarım ışık çok kötü değildir. Şu tam şu tarafından geliyor aslında ama tek koyabileceğim yer burası. Size kusura bakmayın. Yemeklerimizi bitirdik. Şimdi bayağı doydum. Sağlıklı bir yemek oldu. Böyle ne çok fazla tokluk hissediyorum ne çok fazla açlık hissediyorum. Güzel oldu benim için de. Yediklerime dikkat etmeye çalışıyorum Nisan ayına kadar. Zaten bir sonraki ay Ramazan giriyor. Bakalım nasıl ilerleyeceğiz.
초코에 이거 베리베리. 딸기에 뭐 sprinkle 해주세요.
맛있겠다. 감사합니다. Çok güzel gözükmüyor mu? Ay. <laughs> Elime dökme. Yemeği yedikten sonra bir oyun yerine uğradık ve ardından şöyle bir dondurma aldık. Az önce hazırlanırken siz de ufakça izlediniz. Ben çilekli aldım, Hyunsu da kakaolu aldım.
비밀번호를 문이 열립니다.
Eve geldik bebişler. Vanda ile size bir selam verelim dedik. <laughs> Vanda bu arada gayet iyi ameliyattan sonraki süreçte. Şimdi 2 hafta, neredeyse 3 hafta falan geçti herhalde. Gayet iyi kendisi. Gördüğünüz gibi. Bugün herhalde yatacağım, dinleneceğim. Başka bir şey yapmayacağım. Bayağı yorulduk. Buraya gel. Buraya gel. Ne? Hayır, çantam olmaz. 이리 와. Vanda 이리 와. Ah, gitti terliğimi aldı yine. Deli biçim kanaç. Deli bir köpek görüyorsunuz. Ya gel buraya. Vanda ço. Bak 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 nasıl sinirleniyor. Her neyse Vanda ile biraz oynayayım, ardından da günümü bitiririm herhalde. Bugün bayağı erken yatacağım gibi yarın da erken gideceğim. <laughs> Çıldırdı. Anda kaçava. 가져와. 이리 와. Gel buraya. 이리 와. 저기요. Vanda 이리 와. <laughs> 미쳐버렸니? 안다. 줘봐. 주세요. 주세요. 안 돼, 슬리퍼인데 좀 줘봐. 주세요. 주세요. 저기요. 미쳐버렸어, 오늘도.
Yeni bir günden günaydın bebişlerim. İşe geldim. Henüz bile gelmemiş herhalde. Şimdi hemen kapıyı açayım. Klimaları falan açayım. İçerisi biraz sıcaklasın. Oturayım dinleneyim.
Altıma giydiğim pantolonu small'unu aldım. Bu arada H&M'den aldım. Böyle bir tık yani biraz beli bol ama yapısı itibariyle bol da durması gerekiyor. X small'unu denedim. Bu arada ben normalde medium falan giyiyorum da yani bedeni büyük olduğu için H&M'de small falan aldım. X small deneyeyim dedim çünkü bayağı beli falan bol. Hatta şu an bayağı bağladım bunu burasını falan. X small'da çok böyle kalıbını dar yapmışlar. Bir türlü tutturamadık. Belini daraltıyorsanız böyle kalıbını niye daraltıyorsunuz? <laughs> Sonuçta bol durması gereken bir pantolon değil mi? Şöyle paraşüt falan mı derler ne derler, böyle bir pantolon aldım. Tarzımızı biraz hip yaptık bugün böyle. Şuralar. Biraz böyle şeyler seviyorum. Bol ve rahat kıyafetler.
Çıktım da hiç öyle yemek istediğim bir şey yok bu arada.
Dünden beri diyete başlama kararı aldım. Bu sefer gerçekten çikolataya falan veda ettim böyle. Yani dün işte aldım bayağı falan. Dedim ki bugün yiyorum artık, Ramazan da geliyor zaten. Ve Ramazan'dan sonrasına kadar yememeye çalışacağım. Bakalım başarılı olabilecek mi? Hiç çikolata yemiyorum. Tatlı şeye zaten kakaoya alerjim var. Yemesem güzel olur. Deneyeceğiz. Bakalım ne kadar etkili olacak. Şimdi salata alacağım herhalde bugün. Bakayım varsa, umarım varsa. Yoksa da bakacağım işte öyle kalorisiz bir şeyler falan. Ben de salatam dediğim gibi salata aldım böyle bir tane. Akşama da eve gidince işte bir tane tatlı patates olabilir ya da elma falan olabilir. Öyle bir şeyler yiyeceğim. Hafif yiyeceğim. Aa, gerçi ben bu akşam geç gidiyorum. Aa, söylemedim size. Çıkışta arkadaşlarımla karaoke'ye gidiyoruz. Noraebang'a gidiyoruz. Belki birkaç kesit falan koyarım şarkı söylediğimizden. Bilmiyorum, çok emin değilim. O yüzden eve gidince pek bir şey yemeyeceğim. Bayağı geç giderim herhalde. Normalde zaten 7'de çıkıyorum. 1,5 saat yol sürüyor. Mesela 1-1,5 saatte beraber olsak falan herhalde bayağı geç olur. <laughs> Burada saçımı şöyle topladım. Kısa gözüküyor o yüzden. İçinden şöyle soktum. <laughs> Üşendim bir şeyler yapmaya. Böyle saçımı toplayayım dedim. Böyle oldum. Siz nasıl, bu tarz kıyafetleri mi daha çok beğeniyorsunuz? Yoksa böyle daha cicili bicili mi <laughs> derler, ne derler, daha o tarz şeyler giyince mi seviyorsunuz? Böyle çok rahat bu arada. Şöyle bir salatamız var işte. Pek de şey gözükmüyor bu arada sos. Bayağı yoğun kıvamlı ranch sosuymuş da. Bu salataya bu sos yeterli değil bu arada. Keşke bir tane daha alsaymışım. Akıl edemedim. Bir de dün almıştım bunu. Evden <laughs> getirdim sabah içerim falan diye ama çok sık içince çok lavaboya gitme ihtiyacı hissettiğim için fazla içmedim gördüğünüz gibi. Bu öğlen yemeğimle beraber içeceğim bunu da. Bu da 0 kalori diyor ama gerçekten tadı güzel. Nasıl 0 kalori olabilir ki? Hiç inanamıyorum yani.
Selam bebişler. İşten sonra arkadaşlarımla beraber Noraebang'a geleceğiz demiştik.
Let's get this party started.
Geldik. Kendileri burada dans ediyorlar. Arkadaşlarım burada Brezilyalı.
Hello.
Hello. Wait, wait for a second.
안녕하세요.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Jessica'yı zaten biliyorsunuz.
Merhaba.
Mila'yı da bir kere arkadan şarkı söyleyen arkadaşımız var. Mila'yı da belki hatırlarsınız, bir videomda vardı. Öpüyorum. Öpüyorum.
Okay.
Öpüyoruz.
Öpüyorum.
Bye. Şimdi bir şarkı falan söyleyeceğiz.
Bye.
Çekebilirsek video çekeriz. <laughs> Nice.
And I love what you do, but you know that you're toxic. You. Bütün toksik ilişkilere gitsin bizden bu şarkı.
Tam ayrılıyorduk ki böyle fotoğraf çekindik beraber anı kalsın diye. Allah'tan şey de güzelmiş ya, bakar mısınız kalitesi? Ama öncesinde şimdi size göstereceğim. Bir dakika. Şurada gittik bir special seçtik. Sadece bir tane pozu seçebiliyormuşuz. Böyle çıktık. Ya bunu seçtik mesela. Daha sonrasında diğer normalini seçtik. Böyle iki tane pozumuz oldu. Şimdi poşet bulursak poşete koyacağız beraber. Bence gayet güzel ve tatlı oldular. Sizce?
Günaydın bebişler. Lambamızı yakalım. İşe geldim. Dün şarkı söyledi ki aşırı boğazım ağrıyor. Şu alt kısmı üst kısmı değil de. Tek elle bakayım çıkarabilecek miyim? Uf, yorgunum. Şey bir de sabahları trafik oluyor da şey yapıyorum. Daha erken çıkıyorum. 8'i 20 geçe falan mı? Çeyrek geçe çıktım işte. 23 geçe bindim. 9:10 geçiyor. Bayağı köprüde trafik oluyor. Montumu da düşürdüm orada. İşe geldim falan. Pastil almıştım bir tane ama biraz böyle konuşmam lazım sanırım. Yani uzun lafın kısası bu video sanırım buraya kadar olacak. O yüzden videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp unutmayın. <laughs> Eğer hala abone olmadıysanız, yeni geldiyseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum.